Arkadaşlar merhaba. Ee, virüs dolayısıyla biliyorsunuz eğitime biraz ara verdik. Ee, daha doğrusu ara vermeyeceğiz. Videolar üzerinden size yardımcı olmaya çalışacağız. Ee, bunu bir dezavantaj olarak görmeyin. Ee, avantaja çevirmek de yine bizim elimizde. Dediğim gibi bizler sizlere elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız arkadaşlar. Ee, kaldığımız yerden e, devam edeceğiz. Birinci Beyazıt döneminde kalmıştık arkadaşlar. Buradan devam edelim. Ee, bu dönemin özelliklerine baktığımız zaman şunları görüyoruz. Germiyan, Saruhan, Aydın, Menteşe, Hamit, Teke, Karaman, Kadı Burhanettin, Candar, Taceddin beyliklerinin alındığını görüyoruz. Ee, bu beyliklerin alınmasıyla Ramazan ve Dulkadiroğlu beylikleri hariç Fırat'a kadar bütün beylikler ele geçirilmiş oldu. Ne demek bu? Ee, Anadolu Türk Siyasi Birliği arkadaşlar ilk kez büyük ölçüde sağlanmış oldu. Evet, tekrar ediyorum, Anadolu Türk Siyasi Birliği ilk kez büyük ölçüde sağlanmış oldu. Ee, tabii bu kadar geniş bir bölgenin ele geçirilmesi e, e, arkadaşlar yönetimi kolaylaştırmak için Kütahya merkezli olmak üzere Anadolu Beylerbeyliği'nin kurulmasını gerektirdi. E, ve Anadolu Beylerbeyliği kurularak arkadaşlar Timurtaş Paşa e, bunun yönetimiyle görevlendirildi. Daha önce birinci Murat döneminde arkadaşlar şunu görmüştük. Rumeli ele geçirilmişti ve Rumeli'nin yönetimini kolaylaştırmak için Rumeli Beylerbeyliği kurulmuştu. Burada da Anadolu Beylerbeyliği arkadaşlar kuruldu. Ee, bu beyliklerin alınmasının Osmanlı açısından önemi nedir diye bakarsak şunu göreceğiz arkadaşlar. Türk siyasi birliğini sağlamanın dışında, yani Anadolu'da otorite ve gücü sağlamanın dışında özellikle deniz kenarında olan beylikler, daha önce izah etmiştim. Aydınoğulları, Saruhanoğulları, Menteşoğulları gibi beylikler arkadaşlar alındığında Osmanlı Devleti'nin Ege ve Akdeniz sahillerine egemen olunmasını sağladı. E, bu da e, denizci beylikler olduğu için Osmanlı donanma gücünü arkadaşlar arttırdı. Gelibolu'da ilk ve tam e, kapsamlı büyük bir tersane yine bu dönemde kuruldu. E, burada önemli bir unsur var. Bize eğer ilk tam kapsamlı büyük tersane diye sorarlarsa cevabımız arkadaşlar Gelibolu Tersanesi olur. Ama bize Osmanlı Devleti'nin ilk tersanesi hangisidir diye sorarlarsa Orhan Bey döneminde Karamürsel Tersanesi Osmanlı Devleti'nin ilk tersanesidir arkadaşlar.
Yıldırım e, Beyazıt döneminin arkadaşlar yine önemli bir e, olayı İstanbul kuşatması. E, İstanbul'u kuşatan ilk Osmanlı padişahı olduğunu görüyoruz. Dört kez İstanbul'u kuşattı arkadaşlar. E, ilk kuşatma bin üç yüz doksan birde yapılmıştır. Ama bu kuşatmanın amacı e, İstanbul'u e, ele geçirmekten çok bir gözdağı vermektir. Bu sebeple hazırlıklar tam anlamıyla yapılmadığı için ve surlar güçlü olduğu için kuşatma başarısız olmuştur arkadaşlar. İkinci kuşatmamız bin üç yüz doksan beşte kuşatmanın arkadaşlar kış şartları gelmesiyle kaldırıldığını görüyoruz. Yine başarısız bir kuşatma. Üçüncü kuşatmamız bin üç yüz doksan altıda burada Niğbolu Savaşı başladı ve dolayısıyla arkadaşlar Niğbolu Savaşı'nın başlamasıyla Osmanlı Devleti Niğbolu Kalesi'nin kuşatıldığını öğrendiğinde İstanbul kuşatmasını kaldırarak Niğbolu Savaşı'nı yapmak üzere Niğbolu'ya doğru yola çıktı. Bu sebeple de başarısız bir kuşatma olduğunu görüyoruz. Son kuşatma, yani dördüncü kuşatmamız bin dört yüz yılında yapıldı arkadaşlar. Hatta kuşatmayı daha sistemli hale getirmek için, Bizans'ın denizden alabileceği yardımı önlemek için Anadolu Hisarı ya da diğer ismiyle Güzelce Hisar yaptırıldı ve kuşatma bu hisarla desteklendi. Hocam hisar nedir diye sorarsanız hisar arkadaşlar kale burcu demek. Boğaz'ın bir başından diğer başına doğru Anadolu tarafında böyle bir kale burcu yapılarak denizden gelebilecek Bizans'a yardımlar önlenmek istenmiştir arkadaşlar. Ee, bu kuşatmamız da yine başarısız. Bu defa sebep Ankara Savaşı. Ankara Savaşı başladığı için kuşatma kaldırıldı. Ee, Yıldırım e, bu kuşatma sonrasında Bizans'la arkadaşlar bir anlaşma yaptı. İstanbul'da bir Türk mahallesi kurulacak e, bir cami etrafında. E, ve e, bu bölgedeki, bu mahalledeki Türklerin hukuk işlerine bakmak için bir e, Osmanlı kadısı atanacak. E, ve Bizans Osmanlı Devleti'ne vergi verecek. E, bu anlaşmayla birlikte kuşatma e, arkadaşlar kaldırılmış e, oldu. Niğbolu Savaşı bin üç yüz doksan altı. Sebebine bakarsak tabii ki temel sebebi arkadaşlar Yıldırım'ın İstanbul'u kuşatması üzerine e, Bizans'ın e, yardım istemesi. Bunu daha önceki e, Haçlı Savaşları'nda da görüyoruz. Bizans'ın Avrupa'dan sürekli yardım istediğini. E, ve Türklerin Balkanlardan atılmak istenmesi yine Haçlı Savaşları'nın temel nedeni. Türkleri Balkanlardan atmak. Ee, Osmanlı Devleti çok güçlü bir e, arkadaşlar e, savunma yaptı ve Haçlı ordusu e, bu savaşta yenildi. Bulgaristan Osmanlı himayesine girdi. Osmanlı'nın bölgedeki gücü arkadaşlar arttı.
Ee, bir notumuz var. Notumuza bakarsak arkadaşlar, ilk Osmanlı Haçlı Savaşı. Bu önemli bir not arkadaşlar. İlk Osmanlı Haçlı Savaşı diye sorularda gelirse cevabımız birinci Murat döneminde yapılan Sırp Sındığı Savaşı olur. Ee, bu Sırp Sındığı Savaşı Balkan ulusları ile yapılmış olan bir savaştır arkadaşlar. Ama bize soru şöyle gelirse, ilk Osmanlı Haçlı Savaşı değil de ilk Osmanlı Haçlı Büyük Savaşı, Avrupalı devletlerle yapılmış olanı sorarsa o zaman cevabımız Niğbolu Savaşı olur. İngiltere, Almanya, Fransa gibi güçlü devletlerle yapıldığını arkadaşlar görüyoruz. Tabii böyle bir e, büyük savaşı kazanmak e, Yıldırım'a arkadaşlar halife tarafından e, Sultan İklimi Rum, yani Anadolu'nun sultanı unvanı verilmesini sağlamıştır. E, bu unvanın halife tarafından verilmesi Yıldırım'a ne kazandırdı? Tabii güç ve otoritesini arttırdı. E, bunun yanında da arkadaşlar bu unvanla beylikler üzerinde meşruluk yani hukukilik kazandı. Ne demek meşruluk ve hukukilik? Ee, Yıldırım e, artık beyliklere bana vergi vereceksiniz, benim adıma hutbe okutacaksınız, bana bağlanacaksınız dediğinde beylikler eğer bunu reddederse o beylikleri ele geçirme yetkisi verdi. Yani beylikleri ele geçirmede e, Yıldırım hukukilik, yasallık ya da bir meşruluk arkadaşlar kazanmış oldu bu ünvanla birlikte arkadaşlar. Evet, ee, Ankara Savaşı dedik. Ee, dördüncü İstanbul kuşatmasının kaldırılmasına sebep olmuştu. Ee, sebeplerine göz atalım. Arkadaşlar sebepleri iki hükümdar arasındaki liderlik yarışı. Yani Yıldırım Beyazıt'la Timur arasındaki arkadaşlar hükümdarlık, liderlik yarışı en büyük sebebi budur. Biz bunu daha önceki Türk devletlerinde de, Türk İslam devletlerinde de görüyoruz. İki Türk devleti genellikle birbiriyle mücadele ediyorsa bunun temel sebebi ikisinin de Türk dünyasına ya da Türk İslam dünyasına lider olmak istemesinden kaynaklandığını arkadaşlar görüyoruz. Tabii ne demek bu? Cihan hakimiyeti kavgası, aynı zamanda cihan hakimiyeti kavgası demek. Ee, Timur'un Çin seferi öncesinde arkasında güçlü bir devlet bırakmak istememesi.
Ee, arkadaşlar şöyle, e, Yıldırım Beyazıt e, beylikleri alınca, Türk beyliklerini alınca ve sınırları Fırat Nehri'ne kadar getirince e, Timur devletiyle komşu oldu. Timur bu sırada Çin seferine çıkmak istiyor ama Osmanlı'nın doğu yönündeki ilerleyişi ve kendine sınırına kadar gelmesi onu tedirgin ediyor. Ve diyor ki bu sefer öncesinde Osmanlı Devleti gibi güçlü bir devleti arkamda bırakmayayım. Önce bu sorunu çözeyim diye düşünüyor. Savaşın sebeplerinden birisi arkadaşlar bu. <coughs> Yıldırım'ın aldığı beyliklerin e, Timur'u kışkırtması. E, arkadaşlar beyliklerini kaybeden beyler Timur'a giderek sen gel bize yardım et, sana destek olalım. Yıldırım'ı yenip e, beyliklerimizi bize yeniden ver, biz de bunun karşılığında sana vergi verelim diye e, Timur'a tekliflerde bulundular. Dolayısıyla Timur da bunu olumlu bir şekilde değerlendirdi arkadaşlar. E, bizden Timur'un yanına giden beyler olduğu gibi Timur'dan kaçıp Osmanlı'ya sığınanlar da var. İşte Celayir hükümdarı Ahmet Celayir ya da Karakoyunlu hükümdarı Karayülük Osman gibi. Timur bunları Osmanlı Devleti'nden istemiştir. Fakat Osmanlı Devlet genelinde kendisine sığınanı teslim etme gibi bir durum söz konusu değildir. Bu sebepten Yıldırım e, Karayülük Osman'ı ve Ahmet Celayir'i teslim etmedi. Tabi bu Timur'la Osmanlı arasındaki gerginliği artırdı. Hükümdarların birbirine hakaret dolu mektupları. Arkadaşlar tabii bu mektupların detayına çok girmeden sadece kısaca şöyle söyleyeyim. E, Timur e, aksaktır. Yani Timur Lenk diyoruz. Aksak Timur. E, örnek Yıldırım işte sen topalsın diye e, yazmış. E, Timur da Yıldırım'a işte sana hanım fistanı giydireceğim şeklinde mektuplar yazmış. E, bu daha detaylı hakaretler var. Bu hakaretlerin ortamı gelmesi. E, Timur'un Yıldırım'la Yıldırım'a beylik sembolü göndermesi, adına hutbe okutup para bastırmasını istemesi. Ee, arkadaşlar şöyle, Osmanlı Devleti halifeden Sultan-ı İklim-i Rum unvanı alacak kadar büyük bir başarı gösterdi. Fakat Timur bunu görmezden gelerek sen benim gözümde bir beylikten öte değilsin diye beylik sembolü göndermiş ve bana tabi ol anlamında e, Yıldırım'ın Timur adına para basıp hutbe okutmasını istemiş.
Ve Osmanlı Devleti'ni bu şekilde küçümsemiştir. E, tabii bu da gerginliği yine artıran başka bir e, sebep arkadaşlar. E, savaş nasıl oldu? E, bugünkü Ankara'nın Çubuk Ovası'nda iki ordu karşı karşıya geldi arkadaşlar. E, ancak Osmanlı ordusundaki Sırpların erken çekilmesi, e, yine Osmanlı ordusundaki Tatarların Timur tarafına geçip ihanet etmesi, Timur'un ordusunun e, fillerle desteklenmiş olduğundan dolayı, güçlü bir orduya sahip olduğundan dolayı e, arkadaşlar Osmanlı e, Timur karşısında büyük bir yenilgi aldı. E, ve e, savaşın önemli e, sonuçları söz konusu oldu arkadaşlar. E, bunlara göz atarsak ikinci beylikler ikinci kez kuruldu. Evet, ikinci beylikler Köse Dağı Savaşı'ndan sonra kurulmuştu. Yıldırım almıştı bunları fakat Ankara Savaşı'ndan sonra ikinci kez yeniden kuruldular arkadaşlar. Beyliklerin alınmasıyla Türk siyasi birliği sağlandı demiştik. Fakat yeniden kurulmasıyla ne oldu? Türk siyasi birliği yeniden bozulmuş oldu. Bu beyliklerden Karesioğulları, Germiyanoğulları, Dulkadiroğulları yeniden kurulmamışlar arkadaşlar. Bunlar hariç çoğunlukla diğer beylikler yeniden kuruldu. Bizim için önemi ne? Belki de Timur'un hani bu savaş sonrasında verdiği en büyük zararlardan bir tanesi bu. Ee, Yıldırım Beyazıt Anadolu'yu e, otorite altına almıştı e, arkadaşlar ve batı yönündeki seferlerine ağırlık verebilecek e, duruma getirmişti. Fakat Türk siyasi birliği bozulunca e, bu ne demek oluyor? E, Anadolu faaliyetlerinden dolayı bizim batı yönündeki seferlerimizin aksayacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Timur'un vermiş olduğu bir zarardır bu e, Türk tarihi için. İstanbul'un fethi gecikti. Ee, Anadolu Timur hakimiyetine girdi arkadaşlar. Anadolu tahrip oldu. Güvenlik, ticaret, eğitim, bilim, sanat durma noktasına geldi. Bu arkadaşlar sonucu savaşların klasik sonuçlarıdır. Uzun süren savaşların sonuçları, savaşın ismi ne olursa olsun o bölgede ticaretin durmasına, güvenliğin bozulmasına, eğitim, bilim, sanatın durmasına neden olur. Ya da işte yapılan bayındırlık faaliyetlerinin yollar, köprüler gibi, tarım alanları gibi bunların bozulmasına neden olur.
E, bu da vermiş olduğu bir diğer zarar arkadaşlar. Özellikle tabii bu sırada Anadolu'da birçok kütüphane arkadaşlar yakılıp yıkılmıştır. Ve bu kütüphanede el yazması tek nüsha eserler vardı. Bilim insanları tarafından yazılmış ve bu eserler bu nedir saldırılar sırasında yok oldu. Bu da bizi bilim olarak bayağı bir geriye arkadaşlar düşürdü. Önemli bir mevzu. Yıldırım ve oğlu Mustafa, hatta yanında Musa Çelebi de var, diğer oğlu. Timur'a esir düştü ve Mustafa Timur tarafından Semerkant'a götürüldü. Ee, biz bunu daha önce Metehan döneminde de görmüştük. Bir imparatorun rakibi olan imparatorun çocuklarından birini alıkoyması. Sebep ne arkadaşlar? Ee, sebep bunu taht kavgası ya da tehdit amaçlı kullanabilmek için e, yanında rehin tutar. Timur da yine böyle bir siyaseti izleyerek Mustafa'yı, Mustafa Çelebi'yi Semerkant'a götürdü. Yıldırım biliyorsunuz kısa bir süre sonra hayatını kaybetti ve bunun üzerine Osmanlı Fetret devrine girmiş oldu. bin dört yüz iki ile bin dört yüz on üç yılları arasında, yani on bir yıl Osmanlı Devleti Fetret devrine girmiş oldu. E, Fetret neydi? Hatırlayalım, daha önce görmüştük. Fetret, hükümdarın ölmesi üzerine yönetimin uzunca bir süre boş kalması ve taht kavgalarının olduğu, otorite boşluğunun yaşandığı dönem ee, arkadaşlar. E, bu dönemde mesela Yıldırım'ın oğullarından Süleyman Çelebi Edirne'de, Musa Çelebi Bursa'da, İsa Çelebi Balıkesir'de ve Mehmet Çelebi Amasya'da arkadaşlar taht kavgalarına girişti. Ee, neden şehzadeler taht kavgasına girişiyor? Sebebi veraset sistemi. Veraset sistemi ne diyordu? Devlet hanedanın, hanedanın ortak malıdır. Dolayısıyla hanedan üyelerinin devleti yönetme yetkisi var. E, bu sebepten dolayı da aralarında böyle bir taht kavgası oluşmasına bu anlayış ne yapıyor arkadaşlar? Zemin hazırlıyor. Bu mücadeleyi Mehmet Çelebi kazandı arkadaşlar. Mehmet Çelebi ikinci kurucu sayılıyor. Mehmet Çelebi ikinci kurucu sayılıyor. Sebebi Fetret devrinde yıkılma tehlikesi geçiren Osmanlı Devleti'ni yeniden otoritesine kavuşturduğu için, yeniden otoritesine kavuşturduğu için ve bu yıkılma tehlikesini bu şekilde atlattığı, düzeni yeniden sağladığı için kendisine arkadaşlar ikinci kurucu denilir. Bu kısım arkadaşlar önemlidir. Mutlaka dikkat etmemiz gereken bir e, not bu arkadaşlar. Unutmayalım bunu.
Ee, Balkanlarda ne oldu? Fetret devrinde arkadaşlar Balkanlarda herhangi bir kayıp yaşanmadı. Sadece Eflak bölgesinde küçük bir isyan çıktı arkadaşlar. Bunun haricinde bir e, kayıp Osmanlı Devleti'ni uğraştıracak daha çok büyük çapta bir isyan görülmedi. Sebebi de Osmanlı Devleti Balkanlarda öyle bir hoşgörü uyguluyor ki halk Osmanlı'dan memnun. Zor zamanında Osmanlı'dan ayrılma gibi bir düşünceye sahip değil. Ve Osmanlı'nın bir diğer politikası iskan politikası. Anadolu'dan aldığı Türkleri Balkanlara yerleştirmiş olması. Tabi oradaki Türk nüfusunun da Balkanlarda fazla olması o bölgede Türklerin bölgeye sahip çıkmasına neden olduğu için bir problem oluşmasını önlemiştir. Peki Avrupalı devletler neden Osmanlı Devleti'ne bu dönemde saldırmadı? Çünkü o dönemde Avrupa'da İngiltere, Fransa ve diğer devletler arasında yüzyıl savaşları var. Onlar kendi içerisinde bir savaşla uğraştıkları için Osmanlı Devleti'ne arkadaşlar saldırma fırsatı bulamadılar bu dönemde.